Gelin beyaz civcivlerin yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne oldu? Özlediniz mi beni? Bunlar beni biraz görmüyorlar arkadaşlar. Şöyle. Bir de açabilsem. Hemen kalktılar ayağa, göstereceğim şimdi size. Evet arkadaşlar, Seyfi Hanım sobayı kurmuş.
Merhaba yavrum.
Üşüdük.
Üşüdünüz mü Seyfi Hanım?
Evet.
Niye baba, soğuk mu oluyor akşamları?
Yok ya.
Nerede? Şundan şey yap bize, etemek yap da yiyelim.
Ben üşümüyorum.
Değil mi Tarık?
Sen de baklava mı yiyorsun, etimek mi yiyorsun, her şeyi yiyorsun.
He.
Ben de katılıyorum. Bak etmek yap. Doğru diyor.
Yiyor.
Bakın.
Geçenki çok güzel olmuştu.
Burada annem ne yapmış? Aç bakalım. Kahvaltı yaptık arkadaşlar. Burası böyle o yüzden karışık da.
Ben bir çay almaya gidiyorum.
Sökecek onu az nasıl açar?
Ana ya öyle açma kız, dökeceksin ya. Burada annem organik incir reçeli yapmış arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Çay almaya gidiyorum.
Bu kavanoz.
Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir göstereyim. E, kendisi Tarık Bey. E, videolarımızda eşinizi göremiyoruz. Evli misiniz, bekar mısınız?
Buyurun görün.
E, sürekli bu tür sorular geliyor arkadaşlar.
Evet. Damatım burada.
Evet, eşim burada arkadaşlar. E, uzun süredir videolarda görünmüyordu. Çünkü kendisi görev yaptığı için her zaman videolarda bulunamıyor.
Aynen.
Çalıştığı için. Evet, herkese selamlar. <laughs>
Şimdi bu incir reçeli ama bu dışındaki çilek reçeli kavanozu.
Hı hı. Ya kavanoz önemli olan. Şunun dışını yıka, akıyor akıyor.
Bu şimdi yirmi beş liraydı.
Akıyor reçel.
Tamam aksın. Bu yirmi beş liraya almıştım ben markette. yirmi beş lira verdim ama bunun gibi dört kavanoz reçel yaptım.
Bir de organik yapıyorsun yani.
Evde yap, he, evde yapmanın karı bu.
Evet.
Kendiniz yapın.
Ama uğraşın da sadece değil mi? Bu ateşin başında bekliyorsun, yapıyorsun.
Evet.
Şöyle kavanozları dizse diz desene bize.
Bu da bahçeden salatalıklarım.
Evet.
Baban salatalıkları koparıyor, ben kopartmadım babam.
Artık e, seyircilerimiz benim bahçe salatalık hasatından gına geldi. <laughs> Ben her gün topluyorum, her gün çekiyorum.
Niye? Tikenli bak, tikenli.
Ama yine toplayacağım arkadaşlar. Ben geldiysem salatalıklar orada kalamaz.
Tikenli.
Senin için toplamadık zaten. Bayağı gecikti.
Tikenli.
Evet.
Dedim ki bu salatalıkçı yok.
Katlamaya durdular hep.
Evet, burada da dünürü balık tutmuş. Balığımızı al bakalım. Gösterelim.
Sağ olsun, Allah razı olsun İbrahim abi.
Beraber yiyin dediler.
İbrahim abi balık tutmuş.
Mutfak karışık şu anda çünkü yemek kahvaltı yaptık.
Allah razı olsun.
O yüzden evet gösterelim şöyle.
Erbey geliyor. <laughs>
Büyükmüş değil mi baba bu?
Büyükmüş. Allah razı olsun bak.
Bak.
Maşallah maşallah. Rastgele.
Evet, bu balık temizlenecek, pişirilecek sonrasında.
Adamına gidin tozanla gelin.
Zümrüt beni görünce çok sevindi arkadaşlar.
Çok sevindi. Bir de abi diyeyim. Me. Sen nerede?
Vallahi.
Sanki sağ değil ki sen neredeydin?
Beni, beni çok özlemiş.
Çok öz, çok özlemiş Mevlüt'ü ya.
Gördün mü Efe?
Ha, havaya zıplıyor hayvan sevincinden. De o anı size kaydedemedim arkadaşlar o anda.
Zümrüt'e Almanya'dan bir çuval çikolata geliyormuş.
Evet, bir dahaki sene Zümrüt'e çikolata geliyor.
Zümrüt bana da verir herhalde çikolatasında.
Çikolatanın yerine tereyağlı yumurta yiyeceklermiş.
Yesinler.
Evet, buradan gurbetçi Sevda ablaya da sevgiler. Ona videolarımda e, selam yollamayı unutuyorum. Ordulu gurbetçi Sevda abla Almanya'da yaşıyor.
Benden de selam olsun.
Ona da sevgiler.
Allah'a emanet olsunlar oralarda. Gurbetlik çok kötü bir şey.
Aynen zor.
Memleketi özlerler illaki. Ben bir on iki sene Antalya'da durdum, memleketi özledim. Her sene geldim.
Aynen.
İyi ki de gelmişik geri.
Bu armutlar güzel görünüyor burada.
İyilebiliyor.
Yiyilebiliyor mu?
İyiliyor, iyiliyor.
İyiliyor ha.
Evet, pişi hamuru yoğurdum. Bak aha geldi Tarık Maya.
Hani şöyle bir kenara istifledin mi orada da güzel olur yani.
Pişi hamurumu gördün mü Tarık?
Oo maşallah.
Bak pişti yapayım.
Yumuşacık.
Azıcık. Ben buna bir değişiklik yaptım bugün.
Yumuşacık.
Az süt kattım.
Sütle piş hamuru daha lezzetli oluyor zaten.
Süt kattım. Böyle de temiz bir poşetten kapladım. Bunun kapağı yok.
Mayalanmaya bıraktım.
Şimdi bu mayadan da bunu yapacak biri lazım burada.
Teyzemi de çağırın. Pişiyi çok sever. <laughs> Kendileri.
Erbey. Şöyle bir pişi yapar mısın Erbey? Erbey! Alo!
Bak orada çekim yapıyorlar.
<laughs>
<laughs> Zorluyorsun ama.
Niye? Neye zorluyor?
Neye zorluyor bu? <laughs>
Zorluyorsunuz derken.
Hadi tavuk yumurtladı, git bir yumurta al da gel.
Allah'ım ya. Bu ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Yumurtaları saklıyor benden oraya.
Nereye saklıyor?
Oraya saklıyor yumurtaları. Sen yumurta...
Sen de bir, sen de bir yumurta saklama huyu var. Biz bunu ne yapacağız?
Yo saklamıyorum.
Bu hastalıktan bir vazgeçer misin sen?
Saklamıyorum ki, ne saklaması?
Ben hep şu arkada çekmecede buluyorum
Ya orada
Ben dedim ki, dedim de yumurtaları
yumurtaları. Sanki bir daha gür getirecek.
orada yumurta kabı var mı şöyle?
Evet.
yumurta kabına koyuyor. Dedim ki iki üç günde bunun içinde, yumurta kabının içinde çürür dedim.
Eh.
Plastik
O
Dolaba koyacağız.
çünkü.
saplı reçel şeyi miydi kutusu? Saplı kovası var.
Sen ne işin yumurtayla yumurtayı? Sen tavuğu yemesene.
Yumurta.
Akşam akşam ya akşam aldım mı kovayasını koyuyorum, üstü duruyor.
Ne yapacaksın sen yumurtayı? Ana adam ne demiş? Az önce inek baktık arkadaşlar internetten. İnek satılık. Adam ne demiş şeyinde, ilanında?
sekiz aylık.
Yok ne demiş? İne, ilanı vermiş ya.
He.
Arkadaşlar demiş afuru boşaltıyoruz <laughs> demiş.
Ahuru boşaltıyoruz demiş.
Yazarken de afuru diye yazmış ki.
Ahur, ahur tam.
Doğal afurda.
Evet, çok güzel yazmış bence.
Tam da, tam, köyümüzde tam derler.
Sempatik olmuş.
Niye öyle diyorsun elbet çekim var diye?
Olsun çekim ne oluyor?
Desene anne, sen de bizim aramızda her zaman çekim var.
Çekim, çekim olsa ne olur ya? He? Eğer sen ne unuttun biliyor musun bugün? Diz kremlemeyi.
Ha.
Unuttun değil mi?
Bitti mi kuyruk yağı kremi?
Yok ya, hiç bitmek bilmiyor.
Niye? Ben bir kuyruk yağı kremi yapayım bitmiyor.
Bitmedi. Baksana.
Kremimizi göster. Kremini sür.
Hala sürüyor ha.
Ha bu donuk. Süreceğiz zaman çıkar. Bakın. Krem kutusuna yapmıştım bir de ben bunu.
Tamam, açtın mı?
Krem kutusuna yaptı daha duruyor.
Bak.
<laughs>
Hakikaten bitmemiş. Niye bitmedi bu?
Ben bilmiyorum.
Sürüyorum devamı bitiyor daha.
Bitmedi.
Şuralardaydı daha belli yeri.
Ama nasıl sürüyor biliyor musun?
Sürüyor.
Az baksana, bir daha sürekli donduruyoruz, ondan bitmiyor bence.
Belki de.
Buzlukta. Belki de dolapta eriyip
Baksana.
Az az az
kayboluyor.
Şu şekilde sürüyor.
az az. Götür az bu baksın daha.
Getir. <laughs> Ver sürsün.
Az.
Ha buzlu şekilde sürüyorsun sen.
Şöyle ha.
He.
E öyle fayda ediyorum. Bakalım baba.
Az dur ama bak az dur bak.
Evet, evet.
Bunu ne yapıyorum ben şimdi?
Isıtıyor onu.
Ha alıyorum.
Bu, bu arada e, frikik veriyorsun.
Aha.
Bacağını YouTube'da herkes izleyecek, haberin olsun.
Aha.
He.
Friki nedir benim? Bacağım rahatsız.
Maşallah, nazar değdirmeyin. Babamın bacakları çok güzel.
Diz, dizim rahatsız.
Diye diye adam bacağı hasta oldu ha.
<laughs> Hiç sorma.
Ha. Ha.
Aa Tarık bak sabun kalıbı gibi gezdiriyor.
Aha. Şöyle kremli.
E böyle bitmez ki bu. Ne güzel yapmışım değil mi?
Yok bu sefer iyi.
Bunu geçen gün şeyden gelirken Abdul da dedi. Ben dedi bunu duydum dedi kuyruk yağını.
Mevlüde artık bu köy.
Abdul kim?
Kara Recep'in Abdul Tadepede.
Bu arada köy köylere de yayılmış.
Hmm.
Her, biliyorlar ya.
Bunu herkes biliyor yavaş yavaş.
Bunu öğrenmişler ya.
Ne yaptılar? Benden mi izlediler? Ne yaptılar?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum kuyruk yağını.
Benim video izlenmiş. dört bine yaklaşmış şu an görüntülemesi.
Maşallah bilmiyorum.
Kuyruk yağı mı?
Evet.
Ama ne var? Biz ayağımızı zorluyoruz ha.
Şöyle sen şimdi Samsun'daki evde olsan bunu sürersin. Ayağını dinlendirirsin.
Dinleniyor.
Burada öyle bir şey yok. Şimdi ayağını birazdan yürümeye gidiyorsun dışarı.
Hende geçiyorsun şurada, hende geçtik biz.
Bu bana yaptığı yerlere, sergen resimde yaptığı yerleri çek.
Mecbur şimdi böyle bir ayağına sağ ayağına çöktüm, bu arka ay, sol ayağın geriye zorlama yap. Ayağını zorlamayacaksın.
Aynen.
Biz ameliyat işinden ameliyat işinden kurtulmamız için Seyhan şunu koy bir yere yerine.
Ay nasıl kokuyor Tarık. Kuyruk yağı ya bir değişik kokuyor.
El, ellerimi yıkayayım ben ha.
Mevlüde şey, klozet yapıldıktan sonra rahatladı bu biraz.
Bunda faydası var.
Bunun da faydası var.
Abinin bir tanesi şeye yazmış.
Yok yok bunu.
E, kuyruk yağına da yazmış. Bir de ki şeye yazmış. E, bamya tohumu ile birlikte yaparsanız demiş. Ben daha çok fayda gördüm ikisinden demiş. Biri sıvı kaybına iyi demiş.
He, bamya tohumu da
Biri de bacaktaki yine sıvı kaybına ikisi tamamlıyor demiş.
bamya tohumu.
Günde on beş tane akşamdan demiş suya koyuyorum.
Olur onu. Tamam.
E, o suyu da içiyorum demiş.
Neyse ben şeyimi yıkayayım elimi.
O, ama ilaçsız olması önemliymiş bamya tohumunun.
Şu ellerimi bir yıkayayım elimi.
Ziraattan alacağım da ilaçlı olmayacak.
Evet.
Kızım şurada.
Yani herhalde zaten balığın biri erkekmiş, biri kızmış.
Belki de.
Bize kız olan mı geldi acaba?
O kıza benziyor sanki.
Nereden anladın anne?
Ne bileyim ben öyle geldi bana.
Böyle daha hanım hanım mı duruyor?
He?
<laughs> Daha hanım hanım mı duruyor?
Hanım hanım duruyor. Erdem öyle dedi. Arkadaşlar onu o şeye gidiyor anaokuluna. Yok benim oğlum şu anda burada.
Evet, Erdem ana sınıfına başladı arkadaşlar.
İzleyicilerimiz merak eder, oğlumuz yok.
Mustafa olsun, Erdem olsun, Emir Ali olsun diziden bir süreliğine ayrıldılar.
Ayrıldılar, çıktılar.
Bakayım yiyecek misin siz?
iki yüz elli üç yüz milyon aldılar.
Nerede?
Tabii. Pahalıdır bunlar çünkü.
Babam yeni yem test ediyor. At bakalım yiyecekler mi?
Bu çok toz bu ya. Ha. Bu küçük civciv yemi mevlüde. Ha.
Yiyorlar mı?
Yiyecekler, ha, yiyecek.
Karnı Şimdi sabah yedirdik, yer mi daha iyi?
Dokturlar, dok.
Ya. Kocaman bunlar. Bunlar palet yemi var. Palet.
Ondan daha büyüktü babanın aldıkları yediler.
Palet yemi. Palet
E tamam da civciv besi, besi yeme Erbey abiyem dedi. Evet dedik.
Yok baban gitti ondan daha büyüktü, onu yediler, onu da yerler.
He, bilmiyorum.
Şimdi karınları tok.
Evde biri kalıyor değil mi?
Zümrüt Hanım'a bakalım arkadaşlar. Zümrüt Hanım. Ne yapıyorsun Tarık Bey? Yatıyor mu kızım? Yatıyor mu sen? Sen yatıyor mu? Sakız mı çiğniyorsun sen? Evet, şu an sakız çiğniyor Zümrüt Hanım. Ne kızım? Hani benim kızım? Ne yedin sen? Sen ne yedin? Ağza bakın ağza. Ne yedin sen? Tüylü. Tüylü müsün sen? Ay Allah'ım. Şu gözlere. Hı. Hadi bir öp de gideyim. Öp de gideyim. Küstün mü sen bana? <laughs> Uy, dile bak dile. Karanfil. Dışarı çıkacak mı?
Baksana bahçesine hep ot yolmuşlar. Kapı açık kalsın, biraz hava alsınlar ya. Kapıyı niye kapamış annem? Hava alacaksın değil mi kızım? Dışarı bak birazcık. Küstüm kız sana Mevlüde. Bakın bakın küsmüş. Küs yap. Zümrüt küstüm yap hadi. Küstüm yap hadi. Küstün mü sen bana? Tamam ben de sana küstüm. Konuşmuyorum seninle Zümrüt. Bakın bunlar büyüdü arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Maşallah size ya. Ay. Kemal amcam bir alo diyor, sanki yoldan geçene çağırıyor. Sen yumurta mı yapacaksın? Tamam yap. Burada var mı? Orada yok kızım, yok. Otur. Otur, atlama atlama. Yaptıysan in oradan. Hmm. İncire doğru gidelim. Tarık'ı çağırayım da. Yaptıysan in kız. Bakayım. Zilli seni. Boş boş oturuyorsun orada. Etmemiş. Tarık. Gelir misin az? Nasıl bağırıyorlar? Cüceler bile tanıdı beni baba. Tarık şuradan bir tane incir koparıp yiyecekti. Gelsin de yesin. Oradan az incir koparıp yiyecekmiş. Tarık. İncir kopar şuradan gel. Oho, reçelini yedi sabah kahvaltıda.
Alttan top var herhalde ya.
Yok şöyle yemeklik alacak. Cüceleri gördün mü Tarık?
Ha, ne bileyim sen.
Sen görmeyeli gördün mü? Adamlar yenmelik oldular.
Ne saçma böyle.
Kaldır yukarı doğru. Kapıyı da açamıyorsun Tarık ya.
Gel.
Ne yaptın? Teli mi attın Tarık? Şu şu.
Ha. Ha bu.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Bak bak beni gördü, çeneleri açıldı. Bak bak şurada güzel. Koparsana Tarık ucundakini.
O olmamış. Buradan vereyim sana gel.
Sen bana verme, ben koparırım.
Anneme bak. Televizyondaki aldığım parayı geri getir diyor.
Ha?
Anamın kesin süt parasıdır. <laughs> Hmm, çok güzel Tarık.
Aynen.
Kabuğunu mu soyuyorsun? Hmm. Şunu gördün mü Tarık?
Hı?
Bak bak. Hiç gözün görmüyor senin. He?
İçine bak, içine karınca bir şey var mı? Karınca olunca karnı ağrıyor.
Ne diyor?
İçine bakın yerken diyor.
Tamam tamam.
Hiç Tarık inci toplamayı bilmiyor arkadaşlar. Ağaçtan bir şey toplamayı bilmiyor. Bak bak. Gel al şunu. Sen benimle fındık toplasan hep ağaçta kalır fındıklar.
Değil mi?
Bak. Ben şimdi
Tamam tamam, çok olmamışlar.
güzel güzel. Bak. İçine bakalım da şöyle karınca olmasın. Dalından yemek kadar güzel bir şey yok.
Hı hı.
Videoda bazen yazıyorum arkadaşlar. Dalından yedik işte bu. Salatalık. Domates. Tavuğa bak nasıl geliyor.
Hı.
Bak şimdi bu civcivi atsaydın ya şuradaki.
Ne bileyim.
Bunlar çok meyveci.
Hı.
Kavun, karpuz, salatalık. Bak şimdi. Ne yapıyorsunuz?
Bunlar bayağı büyümüş ya maşallah.
Sesimi tanıyorlar bak. Bak şimdi Tarık. Hı hı.
Hmm.
Sizi var ya. Bunlar benim meyveciler. Dur vereceğim. Kızmayın. Bakın arkadaşlar şimdi. İzdiham çıktı, izdiham. Kavga etmeyin. Kızdırmayın beni. Tarık. Burayı şimdi kapayamazsak yandık.
Kapatamazsın bırakın. Kapatamaz.
Üzümlerimiz olmuş arkadaşlar. Şöyle bakayım. Tommy. Dur çekeyim onları. Çekeyim onları. Yolla yolla.
Hadi gelin hadi. Tomuş dur. Az yürüyüşe bak adamdaki yürüyüşe bak.
Hani? Ay çok güzel bu.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Kaz değil mi Selma yenge bunlar?
Kas kas.
Sakın beni düşürmesinler yine.
Çin gazı.
Tomiş gel gel gel.
Seni düşürmek için geliyorlar.
Ay ağzını yerim.
Gel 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 gel.
Tomiş özledin mi beni?
Gel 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 gel.
Selma yenge gördün mü? Tomiş özledin mi beni? Hmm, yaptı.
Aa.
Evet.
Gel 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 gel.
Ay maşallah. Selma yenge kız böyle sev sevimli alıştırdı ha bunları. İnsanın peşine düşmesinler.
Ay, yabancı yine ısırırlar.
Isırırlar mı?
Gel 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 gel. Elimizde yemiyorlar.
Size bir şey yapmaz da işte bize yapabilir.
Üç ayda annelerinin şeyini alıyorlar. Ama ilk bir iki ay büyümüyorlar. Yavaş yavaş büyüyorlar. Ondan sonra bir hızlı büyüyorlar.
Hızlı büyüyorlar. Aha da.
Çünkü çok çayır yaylıyorlar ya.
Gel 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 gel. Dur Mevlüt'e göstereceğim. Seni Mevlüt'e göstereceğim. Seni Mevlüt'e göstereceğim.
Evde. Beni peşime düşürdüler bunlar.
Çin, Çin gazı.
Böyleyken bir şey yapmıyor değil mi?
Çin gazı bu.
Yok be, şu anda insanlar ne kadar güzel. Peşine geliyor, yemiş diyor.
Elinde yemiyor. <laughs>
Gelmiyor.
Gagalıyor diye gidiyor.
Anam zak ederse var ya.
Biraz büyüdüm mü, biraz büyüdükleri zaman şey yapar.
Maşallah sana maşallah. Isırma tamam mı böyle geçene gidene? Tommy var bize yetiyor ısıran.
O köpek, köpeklerin içini bile dalacak bunlar da.
Kursağa bak ne yedin böyle dolmuş burası.
Bir çayır yiyor.
Çim, çim, acayip çay veriyor.
Çay yayı değil mi?
Çay ye.
Tommy.
Şişt, yapma lan.
Niye yiyor adamın tüylerini?
Hep yara ettin şeyin gözleşini.
Isırıyor be.
Hep yara etmiş ya.
Lesi. Ne haber? Sen beni görmedin mi?
Yapma.
Lesi. Al. Sen beni görmedin mi?
Yapma.
Bak bak ben de sizi.
Dekliklerim ha.
Beni alacaksınız.
Ha, ısırıyorsun değil mi hemen?
Nerede çekeceksiniz hadi.
Bak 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 bak.
Isırıyorsun değil mi?
Bak bak bak.
Ne?
Tamam tamam tamam.
Bak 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 bak.
Çek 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 daha.
Ne? Ne oğlum ne?
Bak. Arkasına vurulmaktan hoşlanmıyor küçüklükten beri. İlle ısıracak bak. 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 Ya ısırırsa gerçekten. Nasıl sinirleniyor bak.
Tamam mı? Tamam ha. Tamam mı? Tamam. Bu da biliyor.
Sevildiğini biliyor ya. Tommy gel. Gel. Kızdın mı? Kızdın mı?
Yapma, yapma Tommy.
Yapma yapma.
Hep yara ettin kızı.
Yapma.
Bak.
Yapma lan. Üstümü mahvettin oğlum.
Öleceksin öleceksin.
Sana diyor ki onu ısırmazsam seni ısırırım.
Yapma.
Ay Selma ördeklere bak.
Bunlar yaban.
Yaban ördeği.
Yaban ördeği. Dört tane oldu bu sene bize.
Annem yapmıyor ya ördek. Gazı bilmiyorum ördek yapmıyor.
Yaban orada var ya. En güzeli az bir şey yemle doyuyor.
Yemli ördeği kapıyı dolaştırmam. Ayşe ablamın Ayşe ablamın ördekleri var bende.
Çuvallayacak yemeği. Çünkü öyle çok ise doğada doyuramaz kendini.
Çok fenalar.
Ha.
Ama bir buçuk kiloyu da geçmeyin lezzet.
Emirhan'da ne kadar ördek var.
<laughs> Ne güzel de bak.
Ben ne kadar güzel renkleri var.
He. Ne kadar güzel de bakmış.
Çok güzel bakmış.
Evet, Samsun Büyükşehir Belediyesi. Havlama Tomi, gel buraya. Çok ayıp. Çok ayıp. Hemen dışarı çıkmaya hazırlanıyorsun değil mi? Hemen dışarı çıkmaya hazırlanıyorsun. Hayır. Evet, köyümüzün minibüsleri çalışıyor arkadaşlar. Selma yengem tavuklarını salmaya gitti. Evet, çekim yaparken kamerayı çok fazla oynatmamaya ve çevirmemeye çalışın arkadaşlar. Yeni e, kanal açmış olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Armutlarımız bayağı büyümüş. Bunlar kas kahverengi olacak arkadaşlar. Ondan sonra yenecek. Bu yukarıda bir şey yapılıyor herhalde. Sürekli arabalar gidiyor. Koş Tommy, koş Tommy. <laughs> Kamyon niye durdu ki?
Niye geri geri gidiyor?
Geri geri gidiyor. Yanlış geldi herhalde. Ya da yukarıdan tır mı geliyor?
Yanlış değil.
Aa bak o da bas bas. Basa bas geliyor, görüyor musun?
Az önce kaza oldu da orada.
Buraya bak. Ramazan Bey demiş ki videoyu izlerken.
He.
Ramazan Başoğlu videomuzda e, sizin demiş evinizin önüne bir kasis olması gerekiyor demiş. Arabalar çok süratli geçiyor.
Doğru demiş.
Yazık demiş. Orada hani bir insana aniden araba çarpabilir, kaza olabilir.
Allah razı olsun o adamdan. Bak o kimsenin aklına gelmedi.
Videoyu izlerken dikkatini çekmiş. Arabalar çok süratli gidiyor dedi.
Bence iyi bir mantık demiş yani.
Yani oraya bir kasis yaptırmanız gerekiyor.
Çünkü niye biliyor musun? Çocuk, köpek, tavuk, kedi ne varsa eziliyor burada.
Aha. İşte mahalle arası.
Çünkü bizim köpeğimiz ezildi daha önce.
Evet bak şimdi cüce bizim geçen alttan çıkabilir. Pat araba ezer yani.
Karşıdan karşıya ben komşuya giderken bile korka korka geçiyorum.
Yukarı aşağı bakıyoruz. Köydeyiz yani.
Sizin oradaki şeyi marketin yanından geçemiyoruz ya. Aynen öyle.
Aha, trafik lambası da yapsınlar mı?
Yok ben bir ışık taktırayım buraya.
<laughs> Yok sen şu direğe bir televizyon tak.
He.
Milletin dikkatini çeker, yavaşlarlar.
Milletin dikkatini çekerse tak diye bir yere vur oraya bakacağım diye. Burada var.